Anam ne olmuş bana ya? Lan bir mahalleye taşındık, tipimize bak ya. Ben nasıl bu tipe dönüştüm? Bakayım bir daha tipime. Aman Allah'ım. Allah'ım bu tiple ancak buraya taşınabilirdim zaten. <laughs> Neyse evet, mahallemizde neler var keşfedelim. Anam kardeşim ne olmuş sana ya? Seni dövdüler mi burada? Köprü altında mı dövdüler seni? Kardeşim doktor yok mu? Hah biri koşuyordu. Kardeşim sen doktor musun ya? Şu çocuğa bir bak, ne olmuş buna, ne olmuş burada ya? Allah'ım keşke taşınmasa mıydım bu mahalleye ya. <laughs> Anam kardeşim sana ne yaptılar ya 2 dakika içinde? Lan arkamızı bir döndük, adamı haşat etmişsiniz ya. Kardeşim sana ne oldu? Sana ne oldu? Niye kolunu tutarak yürüyorsun? Oğlum ben oradan geçmeyeceğim bir daha ya. Allah'ım inşallah başımıza bir şey gelmez burada.
Run.
Hayır ya, ah oğlum iki kere ne üstümden geçiyorsunuz. Allah'ım ben daha çok gençtim ya. Hayır ölemem ölemem ya. Neden buraya taşındım ben ya? Ha bu arada kanala abone olmayı unutmayın ve paylaşmayı da. Aa, birisi yardım etsin bana ya. Yardım eden yok mu ya? Yardım edin. Lan oğlum şu arabalarla üstümden geçmeyin artık. Yardım edin bana.
Tomorrow.
Lan bir gündür burada yatıyorum böyle, kimse gelip de yardım etmedi. Öldüm ben, bari kokacağım ya. Yardım et. Aa, oğlum çarpmayın.
Tomorrow for sure.
Lan nereye düştük ben anlamadım. İkinci gününe geldim, halen yatıyorum burada. Yardım edin. Anam sonunda son nefesimi rahatça vereceğim bir yere koydular. Geliyor son nefesim. Şaka yaptım, ölmedim ki. <laughs> Ya bunlar beni öldürmez, vız gelir tırıs gider ya. Ama bu mahalleden hakikaten tırsmaya başladım. Kardeşlerim siz ne yapıyorsunuz? Anam dur kardeşim dur, ben buraya yeni taşındım, dur yapma. Lan keşke yapsaydın, üstümü başımı batırdın ya. Mahallemizde huzur istiyoruz, mahallemizde huzur istiyoruz.
Batter up!
Anam senin yapacağın işe kardeşim, ben burada boşuna mı pankart açtım? Huzur istiyorum huzur ya. Bu mahalleye taşındım taşınalı bir gün yüzü göremeyecek miyim ya? Tipe bak ya. Aa, şu mavi iksir ne acaba, uzanabiliyor muyum? Aha aldım.
I believe I can fly.
Anam ne oldu bana ya? Bir bu başıma gelmemişti ya ama geldi. Hayır hayır, ben ölmedim, tabut dansına hayır. Hay sizin yapacağınıza ya. Kardeşim neden bu kadar mutlusun? Evet, eve yeni taşındığım için evde de yiyecek hiçbir şey yok. Bir liste yaptım ama lan bu markette de sadece konserve fasulye satıyorlar ya. Ulan koskocaman markette sadece ve sadece konserve var ya. Neyse alayım da bir köşede yerim. Anam bu da gaz yapıyor bana da, neyse yapacak bir şey yok kardeşim, niye bakıyorsun, ben yiyeceğim sadece. Anam hayır hayır olamaz, gene kulakta o şarkının çınlaması. Hayır lütfen olmasın ya. Lan başıma gelmeyen kalmadı, bu nasıl bir yer ya? Aa, ulan şu anda da midemde bir sıkıntı var. Lan yeter artık, bu mahalleyi ben dize getireceğim ya. Gel kardeşim, herkese huzursuzluk vereceğim. Lan tetik takıldı, bir dakika. Sizin satacağınız silah ya. Para iadesi yapıyor musunuz? Lan kardeşim arabanı... Anam ne oldu? Ne oldu burayı ne ara gaz? Lan bana tuzak mı kurdun? Lan oğlum resmen tuzak kurmuşsunuz ya. Bu nedir ya? Bir de utanmadan soruyor musun kardeşim ya? Var ya, buraya taşındığından beri psikolojimi bozdunuz oğlum, ama göstereceğim ben size. Lan gene mi bozuk silah sattınız bana ya? Oğlum bu şuradan bir kalkayım.
Tamam, komşularım beni davet etti. İlk defa bu kadar çok mutlu oldum ya. Taşınmasam mı acaba buradan tekrar? Ha göster kardeşim, bozuk priz nerede? Şu mu? Yaparız ya, kolay. Şimdi kapalı değil mi şartel? Elektrik kapalı, bak kapalı diyorsun. Ona göre ben şimdi yapacağım. Anam ay senin yapacağın işe oğlum, beyaz ışığı gördüm lan, gidemedim de beyaz ışığa doğru. Gitsem kurtuldum. Hayır hayır yapma. Yapma demedim mi sana ya? Gene ufaktan bir akım yedik kardeşim.
Batter up.
Kardeşim ne güzel oynuyorduk şimdi, ne diye vurdun bana ya, ne yapıyorsun? Niye soruyorsun ki, sen doktor musun, beni mi iyi edeceksin?
Come here, cupcake.
Benim anlamadığım bir durum var. Bir insan el bombasıyla neden geziyor? Hayır geziyor, niye pimini çekiyorsun? Bakın kardeşlerim, hiçbir şeye dokunmayın, hiçbir şey de yapmayın. Burada oturalım. Tüm içecekler benden. Herkese içecek ısmarlayacağım. Yeter ki hiçbir şey yapmayın. Burada güzel güzel tatlı tatlı sohbet edelim. Garson yok mu garson? Evet, içecek istiyoruz. Limonata istiyoruz. Limonata getir hepimize.
He's nice.
Lan yemin ediyorum hastasınız ya. Hepinizin tedaviye ihtiyacınız var. Ben de yarından tez yok, hemen taşınacağım buradan. <laughs>
Evet gençler, Obi bugün bir mahalleye taşındı ama başına da gelmeyen kalmadı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp Obi'ye de katıl butonundan destek verirseniz çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videoları da tıklayıp izlemeyi unutmayın. Allah'ım ben bu kafede oturmayacaktım, eve gitmeliyim, hemen taşınmalıyım buradan.